Adana'nın kenar mahallelerinden biri olan Ziyapaşa'da büyüdüm. Çocukluğumdan beri bu mahallede anlatılan tuhaf hikayelere inanmazdım. Ancak her şey, geçen yaz eski aile evimize geri dönmek zorunda kaldığımda değişti. Ev, dedemden kalmaydı. Uzun zamandır kullanılmadığı için bakımsızdı. Bahçedeki incir ağacı kurumuş, duvarlardaki sıvalar dökülmüştü. Ama beni asıl rahatsız eden şey, eve adımımı attığım an hissettiğim ağırlıktı. Hava sanki üstüme çökmüş, nefesimi daraltmıştı. İçeri girdiğimde, tam karşıdaki aynanın önünde garip bir şey fark ettim. Siyah bir tülbent yere düşmüş, üzerinde kurumuş kan lekeleri vardı. Komşular, o evde kimsenin uzun süre kalamadığını, geceleri garip sesler duyulduğunu söylediler. Ancak o sırada bunlara kulak asmadım. Her şeyi eski haline getirmekle meşguldüm. Eski tahta zemini temizlerken, tahtaların arasına sıkışmış küçük bir kutu buldum. Kutunun içinde sararmış bir kağıt vardı. Yazılar silik ve anlaşılmazdı. Ancak sakın uyandırma kelimeleri net bir şekilde okunuyordu. O gece ilk kabusumu gördüm. Rüyamda, dedem eski bir Anadolu usulü odada oturmuş, bir şeyler mırıldanıyordu. Yüzü gölgelerle örtülüydü ama gözleri ışıl ışıldı. "Ona dokunmamalıydın," dedi ve birden ses yükseldi. Yerde kanlar içinde yatan bir kadın belirdi. Uyandığımda kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Evin tarihine dair bir şeyler öğrenmek için mahalledeki yaşlılarla konuşmaya karar verdim. Mahallede en yaşlı kişi olan Emine teyze, dedemin gençliğinde köyden bir hoca getirttiğini ve evde bir bağlama yaptırdığını anlattı. Hoca, dedemin üzerindeki kötü bir ruhu evin altına mühürlemişti. Ama o mühür şimdi zayıflıyor gibi görünüyordu. Ertesi akşam, tülbent tekrar belirdi. Bu kez aynanın üzerinde asılıydı. Daha önce attığıma emindim ama sanki kendiliğinden geri gelmişti. O gece, yine kabuslar peşimi bırakmadı. Ancak bu sefer, kabus daha gerçekçiydi. Evde yürürken, tülbenti kafasına sarmış bir kadın gördüm. Yüzü yanmış gibiydi. Ama gözleri bana delici bir şekilde bakıyordu. "Beni neden geri getirdin?" diye fısıldadı. Çığlık atarak uyandım, ancak yatağın ucunda tülbenti gördüğümde donup kaldım. Sonunda dayanamayarak mahalleden başka bir hoca çağırdım. Hoca eve gelir gelmez yüzünü buruşturdu. "Bu evde çok güçlü bir bağ var," dedi. "Ama çözülürse, kontrol edemeyeceğimiz şeyler olabilir." Dualar okudu, kurumuş kan lekesinin olduğu yerde incelemeler yaptı. Ancak tam ritüel sırasında bir şeyler ters gitti. Hoca birden yere yığıldı ve boğulur gibi nefes almaya başladı.
Gözleri bembeyaz olmuştu. "Artık çok geç," dedi. Sonra bayıldı. Evin içinde tuhaf bir rüzgar dönmeye başladı. Perdeler kendi kendine savruluyor, ışıklar titriyordu. Hoca kendine geldiğinde, "Buradan hemen git," dedi. Ama gitmek istemedim. Bu ev benim ailemin geçmişiydi. Burayı terk etmek bana ihanet gibi geliyordu. O gece, olanlar artık sadece korkutucu değil, ölümcüldü. Saat tam 3'te uyandım. Evde bir kadının ağıt yaktığını duydum. Ses, beni salonun köşesindeki eski bir sandığa yönlendirdi. Sandığı açtığımda, içinde bir çift eski eldiven ve yine kanlı bir tülbent vardı. Ama bu kez, tülbentten gelen kan damlıyordu. Tam o sırada arkamdan bir el omzuma dokundu. Arkama döndüğümde, rüyalarımdaki kadını karşımda buldum. Kaçmaya çalıştım ama kapılar kapanmıştı. Kadın ağır adımlarla bana doğru yaklaşıyordu. Yüzü daha net görünüyordu. Yanmış ve deforme olmuş bir ten ama gözlerinde tarifsiz bir öfke vardı. "Beni uyandırdın," dedi. "Şimdi cezanı çekeceksin." Ellerimle yüzümü kapattım ama hiçbir şey beni hazırlayamazdı. Kadın aniden üstüme atıldı. Soğuk ellerini boynumda hissettim, nefesim kesildi. Gözlerim kararmaya başlamışken, kulaklarımda bir ağıt yankılandı. Ama bu kez kurtulamadım. Kadının elleri boğazımı sıktı. Dudaklarından çıkan nefret dolu dualar etrafımı sardı. Yerdeki kanlı tülbent bir anda havalandı ve boynuma dolandı. Kendimi kurtarmak için çırpındım ama vücudum bir taş gibi ağırlaştı. Son nefesimi verirken, kadının yanan yüzü tamamen açığa çıktı. O yüz, dedemin fotoğraflarında gördüğüm eski bir köy kadınına aitti. Gözlerindeki nefret, beni tamamen tüketti. Sabah olduğunda, polisler evi kan gölü içinde buldular. Sandık parçalanmış, duvarlara Arapça yazılar kazınmıştı. Ancak cesedimi bulduklarında bile yüzümdeki korku ifadesi silinmemişti. Hoca ise evden kaybolmuştu. Mahallede kimse bu olayı açıklayamadı ama herkes bir şeyden emindi. O ev artık sonsuza kadar lanetliydi. Artık hikayem sona erdi. Ama burada, ölüler diyarında bile huzura eremedim. Her gece o ağıtı duyuyorum. Ve biliyorum ki, sıra bir gün başka bir meraklıya gelecek. Karanlıkta gözler. Bir sabah uyandığımda, havada bir türlü tarif edemediğim bir ağırlık hissettim. Yatak odama süzen solgun güneş ışıkları, bir fırtınanın yaklaştığını haber verir gibiydi. Ama bu hissin hava durumuyla ilgisi olmadığından emindim. Göğsümü sıkan o belirsizlik, görünmez bir el gibi ruhumu kavrayıp sarsıyordu. Her şey bir hafta önce başlamıştı. Şehir dışından döndüğümde, kapımın önünde bir paket buldum. Köşesi biraz yıpranışmış kahverengi bir zarfın içinde, eski bir fotoğraf vardı. Fotoğrafa baktığımda kalbim aniden atmaya başladı.
Fotoğrafta, çocukluk evimizin bahçesi ve önde durup gülümseyen bir grup insan vardı. Ancak onların arasında tanımadığım biri daha vardı. Eski bir elbiseyle dikkat çekmeden arka planda duran, fulu bir yüz. O gece rahat uyuyamadım. Her şeyi zihnimde tekrar tekrar canlandırdım. O fotoğrafın bana neden gönderildiğini, tanımadığım o yabancının kim olabileceğini düşünüyordum. Yatakta dönüp dururken, pencerenin ötesinden gelen hafif bir tıklama sesi duydum. Köpeğim Rex bile rahatsız bir şekilde hırlamaya başlamıştı. Ertesi gün, fotoğrafın arkasını incelemeye karar verdim. Soluk bir yazıyla, "Sen de hatırlayacaksın" yazıyordu. Bu, her şeyi daha da garip hale getirdi. Hatırlamak? Neyi hatırlamam bekleniyordu? O evde çocukluğum geçmişti. Ama bu yüzün varlığı bana tamamen yabancıydı. Takip eden günlerde, etrafımda garip olaylar olmaya başladı. Gölgeler, her zamankinden daha uzun ve yoğun geliyordu. Gece yatarken hissettiğim o karanlık varlık, gitgide yakınlaşıyor gibiydi. Bir gece, tam uykuya dalacakken, kulağımın dibinde fısıldayan bir ses duyduğumu sandım. İyi hatırlıyorsun, değil mi? Bir türlü anlam veremediğim bu olaylar karşısında delirdiğimi düşünmeye başlamıştım. Ama delilik bu kadar gerçek hissettirebilir miydi? Bir ara kendimi tutamıp eski çocukluk evimize gitmeye karar verdim. Belki de cevaplar oradaydı. Evin önüne vardığımda bütün kasvetiyle karşımda duruyordu. Boyası dökülmüş, pencere çerçeveleri çürümüş bu bina, zamanın yıkıcı etkisine karşı koyamamış gibiydi. Kapıyı çıtlatıp içeri girdiğimde, çürümüş tahta kokusu burnuma doldu. Burası benim çocukluğumda hatırladığım şefkatli yer değildi. Soğuk, karanlık ve boş bir kabuktu. Adımlarımı dikkatlice atarak üst kata çıktım. Eski yatak odamı bulduğumda bir an duraksadım. Kapı gıcırdayarak aralandı. Oda bomboştu ama yılların birikmiş tozu ve çöpü her yere sinmişti. Ancak duvardaki bir şey dikkatimi çekti. Eski bir tablo. Bu tabloyu daha önce hiç hatırlamıyordum. Yaklaşıp detaylarına baktığımda, tablonun fotoğraftaki bahçeyi ve o tanımadığım yüzü içerdiğini fark ettim. Ama bu kez yüz bana daha net bakıyordu. Gözleri benimkilerle buluştuğunda, içimden bir çığlık kopmak üzereydi. O an, tablonun içindeki yüzün birden hareket ettiğini fark ettim. Bu, aklımı yitirdiğimin kesin kanıtı olabilirdi. Fakat o yüzünü bana yakınlaşır gibi hissedişimin gerçekliğini reddedemedim. Duvara yapışıp kalmıştım. Nefes alışverişlerim hızlanıyor, dünya daralıyordu. Birden tablodan gelen sesi duydum, "İyi beni unuttun. Ama ben seni hiç unutmadım." Tam o anda tablo birden yere düştü ve paramparça oldu. Ama içinden sadece cam kırıkları çıkmadı. Kırıkların arasında kurumuş kanla kaplı bir çift çocuk ayakkabısı vardı. Kalbim göğsümden fırlayacak gibi oldu.
Geriye doğru birkaç adım attım ama ayağım bir şeye takıldı ve yere düştüm. Yerdeki kırık camlardan birinin yüzeyinde bir yansıma gördüm. Bu yansıma, benim değil, tanımadığım bir kadının yüzünü gösteriyordu. Gözleri delici bir öfkeyle doluydu. Daha ne olduğunu anlamadan, sırtımdaki soğuk dokunuşu hissettim. Bir el, omzuma sıkıca bastırdı ve beni yere çiviledi. "Seni asla bırakmadım, dedi o tanıdık ama bir o kadar yabancı ses. Arkama dönmeye çalıştım ama hareket edemiyordum. O sırada, boğazımın çevresine sarılan bir ip hissettim. Nefesim kesildi, dünya kararmaya başladı. Son gördüğüm şey, yerdeki cam kırıklarından birine yansıyan yüzüydü. Yüzüme doğru eğilmiş, kanlı bir gülümsemeyle bakıyordu. Kendi çığlıklarım arasında bilincimi kaybettim. Ama tam ölmek üzereyken, kulağımda son bir fısıltı yankılandı. Artık hatırlıyorsun. Ve bu, sadece başlangıç. Cesedim ertesi gün eski evin zemininde bulundu. Ama garip olan, bedenimin yanı başındaki tablodaki yüzün tamamen kaybolmuş olmasıydı. Kimse o yüzün kim olduğunu ya da orada ne yaptığını asla öğrenemedi. Ve ben, sonsuza dek o lanetin bir parçası olarak karanlıkta kaldım.